Merhaba arkadaşlar, İğnemdeki Mucizeler YouTube kanalıma hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi sizler için bir önceki videomda bu dağın anlatımını yapmıştım arkadaşlar. Bu videoda iki dağın ortasındaki modelin anlatımını yapacağım. Daha önce de açıklamıştım. Kum boncuk tercih ettim arkadaşlar. Yazmamın markası Cenk. İpim altın başak arkadaşlar. E, kodunu çok merak edenler var. Kodu şuradan göstereyim. altı yüz yirmi iki kodlu renk tonu arkadaşlar. Bu tondan eğer e, beğenen olduysa da bu koddan alabilirsiniz. Kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olursanız yaptığım bütün modellerden haberdar olursunuz arkadaşlar. Ve hemen sözü çok fazla uzatmadan oyamıza başlayalım. İpimi bayağı uzun taktım çünkü ara modelimiz e, bir sonraki daha videoda bitecek arkadaşlar. Baştaki zürafaya ipimi sabitliyorum. Boncuklarımı her zaman iğnenin altına bırakıyorum. Karşı tarafa atıyorum. Ne çok fazla sık ne de çok fazla geniş bir yuva bırakıyorum. Ve yazmamı elimde çevirecek geri dönüyorum. Yuvanın içerisine üç tane zürafa yapıyorum. Karşı dağıma atıyorum. Bu arada parmağıma sardım elektrik bandı, herhangi bir bandı ters yönden parmağınıza sardığınızda el işçiliğinizi daha çok pratik ve kolay yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada da artırma yapıyorum gördüğünüz gibi. Tekrardan yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Birkaç sıra bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Boş zürafa geçeceğim. Sık iğne yani sadece yapacağım.
Karşıdaki dağıma atıyorum. Boncuklar dediğim gibi her zaman iğnenin altına bırakıyorum. Siz bu modelde kristal boncuk kullanırsanız kenarlarına boncuk kullanmayabilirsiniz. Çünkü kristal boncuk çok ağır arkadaşlar. Kum boncuk gibi değil. Gördüğünüz gibi burada üç tane boncuk. Buradan dönerken de dördüncü boncuk arkadaşlar. dört tane boncuk. Bu taraftan dönerken dört olduğu zaman burada üç kaldığı zaman iki tane boncuk alıyorum. iki tane boncuğumu birlikte alıyorum arkadaşlar. Daha modelim büyük olduğu için ipimi uzun takıyorum ki çok fazla düğüm girmesin. İp de biraz birbirine dolanıyor. Tekrardan karşı tarafa atıyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Buraya geldikten sonra tekrardan bir tane boncuk alıyorum. İki boncuğun arasından geçerek üzerine boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Yandaki zürafaya atıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Tekrardan yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Buraya geldikten sonra tekrardan boncuk alıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Diğer boncuğumu da dışa doğru kaydırarak boncuk yerleştiriyorum. İki tane boncuğu beraber almıştım. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Karşı tarafa atıyorum. Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum.
Tekrardan boncuk alıyorum. İki boncuğun arasından geçerek boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Bu boncuğumu da dışa doğru kaydırarak boncuk yerleştiriyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Yandaki zürafaya atıyorum. Karşı tarafa atıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boncuğu da bunun üzerine yerleştirdikten sonra buraya da tekrardan artırma yapıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Yazmamı elimde çevirerek geri dönüyorum. Boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum.
Geri dönüyorum. Boş zürafa yapıyorum. Burası altı boncuk olduktan sonra üzerinden boş zürafa geçiyorum. Boncuk almıyorum. Buraya boncuk alıyorum. Bir tane boncuk arttırması yapıyorum. İki tane boncuk alıyorum. Diğer boncuğumu da diğer dışa doğru kaydırarak iki tane boncuk buraya yerleştiriyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Buraya da aynı şekilde üzerinden boş zürafa geçiyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Buraya da boncuk yerleştiriyorum. İki boncuğun arasından iğnemi geçirerek boncuk yerleştirdim. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum.
Yazmamı çevirerek tekrardan geri dönüyorum. Bu da altı boncuk olduğu için üzerinden boş zürafa geçiyorum ve yanındakinin üzerine boncuk alıyorum. Buraya tekrardan bir arttırma yapıyorum. Bunun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Benim ipim az kalmış arkadaşlar. İpimi geçirdikten sonra ve biraz da ilerledikten sonra tekrardan size dönüş yapacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu tarafta da boncuk bitmiş. Bu tarafta da boncuk bitmiş. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Ve hemen yanındaki zürafaya atıyorum. Ne çok fazla büyük ne de çok fazla küçük bir tane pırpır bırakıyorum bu şekilde. Geri dönüyorum boş zürafa yaparak. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum. Boncuk alıyorum.
Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan aynı şekilde bir tane pırpır bıraktım. İpim birbirine dolandı ya. Kusura bakmayın, ip uzun olduğu için birbirine bazen dolanıyor. Dediğim gibi dağ modeli büyük olduğu için uzun takıyorum ki çok fazla düğüm girmesin. Bunun üzerinden boş zürafa geçiyorum. Ve buraya bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Gördüğünüz gibi burada sayacaksınız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane artırmamız olmuş. Artık artırma yapmıyorum. Boş zürafa yapacağım arasında. Buraya boncuk alıyorum. Buraya boş zürafa geçiyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum. Boş zürafa yapıyorum. Boncuk alıyorum.
Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Üzerinden boş zürafa geçiyorum. Buraya boncuk alıyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Üzerinden boş zürafa geçiyorum. Yazmamı çevirerek geri dönüyorum. Bir tane boncuk alıyorum. Bu iki boncuk aynı hizada kalıyor arkadaşlar. Yani bu da beş boncukla bitiyor. Üzerinden boş zürafa geçiyorum. Bu sırayı tamamen boş zürafa geçiyorum. Biraz pratik yapıyorum arkadaşlar. Çünkü neden, dağ modeli çok uzun olduğu için, büyük olduğu için videosu çok sürüyor. Buraya geldikten sonra tekrardan iki tane boncuk alıyorum. Elimin üstünde boncuk bitti arkadaşlar. Boncuk alacağım.
Yazmamı çevirerek tekrardan boncuk alarak geri dönüyorum. Buraya geldikten sonra tekrardan bir tane boncuk alıyorum. İki boncuğun arasından geçerek içine boncuk yerleştiriyorum. Tekrardan bir tane boncuk alıyorum. Ve boş zürafa yapıyorum. Tekrardan boncuk alıyorum buraya. Boncuğumu içeriye doğru kaydırarak zürafa yapıyorum. Diğer boncuğumu da diğer boncuğa kaydırarak iki boncuğu bir zürafanın içerisine alıyorum. Bundan sonraki modelim boş zürafa yapacağım arkadaşlar. Hepsi sık iğne olacak. Tamamını bitirdikten sonra tekrardan size dönüş yapayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dağımız bu şekilde arkadaşlar. İki dağın arasındaki model. Bir tane daha burada yapıp iki büyük dağın arasındaki modeli bir sonraki videomda yapacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi zaten bütün dağımı yapmışım. Çok güzel ve çok ağır bir model arkadaşlar. Bir sonraki videoda diğer dağımda yapıp iki dağın arasındaki modelin anlatımını sizlerle beraber yapacağım arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.